Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz Gurbette Bir Gelin kanalımıza hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Evet. Yanlışlıkla kamerayı durdurdum arkadaşlar. Görüldüğü gibi bugün ben turşularımı kurdum. Tabii ki sizinle paylaşacaktım arkadaşlar ama videolar silindi gitti. Çöpe gitti hepsi. O yüzden şimdi tekrardan kamerayı açtım. Evet, videolar silindi. Üzüldüm ama yapacak bir şey yok. Şimdi şöyle bir pastamız var elimizde. Tiramisu. Daha doğrusu arkadaşlar, videonun yarısını ben çekmişim. Turşu videosunun. Yarısı da kamerayı açmayı unutmuşum ve hepsi çöp oldu. O yüzden turşuları sizinle paylaşamadım. Bunu turşuyu tabii ki eşimle beraber yaptık bugün. Malzemeyi çoktan almıştım. Ben size demiştim. Malzemem var ama bakalım ne zaman yapacağım. Ha bugün ha yarın. Kısmet bugüneymiş. Gönül isterdi ki paylaşayım ama maalesef arkadaşlar çöp oldu. Emekler çöp oldu. Şöyle pastayı koydum. İbo kahve içecek. Turşuları yaptık ve ben bir kahve içeyim dedi. İbo, pastanı koydum, alacaksın mı? Alır mısın? Heh. Şimdi arkadaşlar bu turşularımızın içinde havuç var, kırmızı lahana var, normal beyaz lahana var, sivri biber var, acı biber var, maydanoz var, acur var, havuç var, yeşil domates var. Benim elimde ne varsa ben onları yaptım. Böyle ama lahanalar bir haftadan beri bekliyordu arkadaşlar. Ha bugün ha yarın kuracağım. Bugüne kısmet oldu. Şurada da gözüküyor. Bunlar cam arkadaşlar. Hepsi cam. Bir tek şu plastik, bir de şu plastik yetmedi. Mecburen buraya yaptım. Şu da şey kalan sirke. Şu yaprak Türkiye'den getirmiştim ya. Hani eğer şeyler bunlar bidonlar yetmezse yaprağı da boşaltıp bir yere boşaltacaktım. Ona da turşu kuracaktım. Ama gerek kalmadı. Rabbim ağız tadıyla yedirmeyi nasip etsin. İnşallah güzel turşum olacak. Ya gerçi benim elimden güzel oluyor. Kendimi methetmiş gibi olmayayım. Ama turşularım güzel oluyor. Hatta bir turşu kurmuştum arkadaşlar. Kışa girmeden.
Şöyle bakın, gözüküyor mu? Bu karnabahar. Hiçbir şey olmadı. Bunda şey var. Kapya biber var, havuç var, karnabahar var, lahana. Diğerinin ismini hep unutuyorum. Küçük salatalık var ya. Vallahi unuttum onun adını gene. Ne bu? Hayır hayır, küçük salatalık.
He, turşu salatası mı?
He, turşu salatası işte. Adını unutuyorum. Her neyse. Kornişon. Şimdi arkadaşlar evimde de domates vardı. Geçen hafta çok almıştım. Esasında bu turşu için almıştım. Ve bu turşuları bugün yaptım ya, dedim bunu da yapayım, tezgahım bir boşalsın. Çünkü buralar hep turşu malzemesi doluydu. Bunun içine de domates doğradım. Kabuklarını aldım. İçinde sivri acı biber var. Şu renkli kırmızı sarı biberler var ya, acı ama. Ben bunu videolarımda gösteriyorum hep sizlere. O var. Şöyle tüm sarımsak var. İçine normal doğradım da biraz da tüm bıraktım. Maydanoz, biber, domates, sarımsak, birazcık limon tuzu, birazcık sirke, birazcık salamuralık tuz, yani turşu tuzu. Bunları güzelce böyle karıştırdım, doğradım. Daha bunun içine ne olabilirdi? Dereotu olabilirdi. Artık siz ne isterseniz, ne seviyorsanız diye böyle istediğinizi koyabilirsiniz. Bunu da arkadaşlar ilk defa yaptım. Esasında yedim. Hani çocukken yemiştim. Ama dedim ki ne bir yapayım, çünkü kışın bu çok güzel oluyor. Özellikle de yemeklerin yanında süper. Kaşık kaşık böyle ekmek ban ye. Yapayım dedim. Şöyle yoğurt kavanozlarım vardı. Bilerek küçük yapıyorum. Hani küçük kavanozlara ki hani bir açımda bitsin ya da iki kerette bitsin diye büyüklere doldurmuyorum. Zaten bu turşulardan İlknur'a da gidecek. Ben tek başıma yemeyeceğim. Tabii ki turşuları doldururken de dedik ki ne, Rabbim inşallah konu komşuyla yemeği nasip ettirsin. Bunları arkadaşlar ters çevirdim görüldüğü gibi. Yarın sabaha karşı tekrardan düz alacağım. Bir gün böyle durmasını istiyorum. Yani bu işe gidecek ya. Sabah kalkıyorum ben. O zaman bunları tekrardan düzeltirim. Çünkü üst kısımda kalan sebze sirke görmüyor arkadaşlar. Bozulduğu için birazcık üst kısımda görsün. Ondan sonra düz çeviririm ve Serin yerde muhafaza etmek istiyorum. Sanırım mutfağımda edeceğim. Mutfağın kapının arkasına koyacağım. Oraya hep koyuyordum ya. Bakalım, düşünüyorum daha nereye koyabilirim serin yer diye. Balkona koyayım diyorum. Balkon bir sıcak bir soğuk hava. Bir bakıyorum yağmur yağıyor. Bir bakıyorum güneş açıyor. Vallahi ben de bilmiyorum. Hani öyle de olursa bozulur turşu, biliyor musunuz? O yüzden dedim güzelce bunları ben bir poşetlerim sanırsam. Çünkü suyu taşabilir. Taşmaz gerçi de. Tedbirimi alayım. Kapının arkasına koyarım. Bir de sofra beziyle örterim. Güneş ve ışık görmesin. Esasında siyah torbam olsa büyük güzel olur, biliyor musunuz? Torbanın içine koyarım. Karanlıkta kalıyormuş gibisine. Bakarım ya. Bir şeyler bulurum ben illaki. Bir şeyler uydururum. Bu soslarımı da böyle bırakacağım. Dışarıda yani. 2-3 gün dursun. Ondan sonra buzdolabına koyarım belki. Bilmiyorum arkadaşlar. Ne yaparım. İçindeki su domates suyu. Biberin, domatesin kendi suyu. Bir bez alsaydım yanıma iyi olurdu. Kendi suyu. Ben su falan katmadım içine. Sebzelerin kendi suyu. Ama dediğim gibi videoları kaybettiğim için, kamerayı açmadığım için şeyim ya, yapacak bir şey yok. Çok üzgünüm. Gerçi arkadaşlar ben her sene turşu yaptığımda bu videolarım var. Turşu videolarım. Böyle hep paylaşıyordum sizlerle. Bakın suyu da tam geldi. Suyunu bilerek ağzına kadar çıkaracağım. Çünkü bozulmaması için, içindeki sebzeleri bozulmasın. Suyun tadı da çok güzel. Tadına baktım. Ekşisi, tatlısı yerinde. Bunun ikisi İlknur'a gider, ikisi de bize işte. Rabbim dediğim gibi ağız tadıyla yedirmeyi nasip etsin. Önemli olan o. Sizler yaptınız mı arkadaşlar turşularınızı? Sirkeyle mi, limon tuzuyla mı, neyle kuruyorsunuz? Bana videolarıma destek olmak amaçlı yorum bırakırsanız çok sevinirim. Turşu yaptınız mı, yapmadınız mı? Onları bana bildirirseniz çok sevinirim. Şimdi ben şurada azıcık su kaldı ya, o çok güzel. Onu dökmeye kıyamıyorum. Şimdi ben bunu içemem de, yiyemem de.
Ama ne yapacağımı bilmiyorum. Üstleri de bayağı bir doldu. Şu kadar kaldı. Belki de tutarım. Şunların üstüne dökebilirim. Hani gerçi tatlarına falan baktım ama yarın yine bir bakarım arkadaşlar onlara. Şimdi şöyle güzelce sıkı bir şekilde Bismillah. Evet, sızmıyor, dökülmüyor. Şöyle göstereyim. Öyle kontrol edeyim de arkadaşlar. Sonra çöp olmasın, günah. Sanki bunu yamuk mu? Sanki bunu yanlış kapattım gibime geliyor. Hı, yok. Hı. Sıkıca kapatayım. Ay bu bunun değil. Ay yanlış kapak getirmişim. Küçük kapak getirecektim. Aynen. Şuna hemen ben bir küçük kapak getireyim. Kapak getirdim. Onun kapağı değil ama kapak şuradaymış. Bakın. Görmedim ben kapağı. Halbuki sayarak getirmiştim. Kameram yamuk duruyor. Şöyle test edeyim de. Tamamdır. Evet, turşularım oldu. Şöyle kamerayı elime aldım. Şöyle göstereyim dedim. Bilerek şu poşetleri koyuyorum arkadaşlar ağızlarına. Çünkü şu kapaklar şunlara ait ve ben koymadım. Onları kullanmayı sevmiyorum. Sanki onları koyduğum zaman su sızıtıyor. Yani turşu suyu dışarı çıkıyor gibime geliyor. O yüzden hepsine böyle birer tane poşet koydum. Hepsinde var. Böyle arkadaşlar çok güzel oldu. Bir iki demet de maydanoz doğradım içine. Şöyle ben içinde maydanozu seviyorum. Ya esasında yaptığım turşuları yemiyorum da ben hani yasak olduğu için, ama yine de bir tane iki tane alıyorum. Adet yerini bulsun diye. Böyle arkadaşlar bakın bunlar da çok güzel oldu. Şu da kalan. Evet. Daha demin şöyle kıymalı bir makarna yaptım. Turşudan sonra çok yorulduk. Dedim hemen bir makarna kavurayım. Kıymayı çıkarmıştım. Şöyle İbo kendine kahve yaptı dedim ya, bir de pasta koyduk. Bana da bir tane çay yapmış. Allah razı olsun. Ben de çayımı içeyim.
Şimdi arkadaşlar şu videoda bir de şunu paylaşayım. Şunu ben demiştim panoyu aldık diye ama sizler bana dediniz ki Emine olmadı. Hani çoğu kişi beğendi, güzel oldu ama çoğu kişi de şey dedi. Renkler uydu ama çok karma karışık oldu ve boyu çok kısa, yani uzun, yani yukarı çivisi çok yukarıda. İnsan boyunda hani göz hizasında olması gerekiyor demişsiniz. Evet, bu göz hizasında değil, bayağı bir yukarıda. Önceden orada çivi vardı diye oraya taktık arkadaşlar. Ama uyum olarak, renk olarak uydu ama karışık oldu. Evet, haklısınız. Ben de hak verdim ve onu oradan alacağım ve son karar olarak bu duvarı çıplak kullanacağım. Hiçbir şey.
Aa, Allah'ın 99 ismini koymayalım mı?
Neyi bu? Olabilir. Onu da deneyebiliriz. Şuraya, şu karşısına koyayım diyorum. Ama arkadaşlar o karşı...
Oraya hiç yakışmaz o.
Evet, şimdi bu karşıya koyarsam onu, şöyle ışıkları ben bir yakayım size. Kendim için mi, sizin için mi bilmiyorum. Hani şuraya da bizde yine bir çerçeve var. Allah'ın 99 ismi çerçeve halinde var. Onu koyalım diyoruz buraya. Panoyu da buraya koyalım. Ama ve lakin çok olur arkadaşlar. Karma karışık olur. Hem burada bir tane hem orada bir tane olmaz diye düşünüyorum. Bilmiyorum. Çok şey olur değil mi İbo? Olmaz. Bence biz bu panoyu alalım. İbo'ya dedim zaten alalım onu. Başka bir yere koyalım. Ama nereye bilmiyorum. <laughs> Bir yer bulacağız illaki. Neyse arkadaşlar, ben de videomu kapatayım çünkü dinlenmeye çekileceğim. Cidden bugün çok yoruldum. Hani bu turşu bayağı bir yordu beni. Gerçi tek başıma yapmadım. Eşimle yaptım. Allah razı olsun. Ama cidden yoruldum. Güzel oldu. İnşallah da güzel olur. Kütür kütür bir turşu olur her seneki gibi. Öyle yani. İnşallah. Bakalım suları bakın. Hafif yukarıdan eksik. İnşallah tam gelir, olmazsa yukarıdan tekrardan ekleriz. Neyse arkadaşlar. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Gönül isterdi ki bunları hani sizinle beraber yapayım ama dediğim gibi videoya basmamışım. Başlata basmadım. Bastım zannediyorum ama basmamışım ve elimde bir iki video vardı. Onları da paylaşsam çok mantıksız.
Çok anlamsız bir videoydu hani. Başı var, sonu yok, ortası yok. O yüzden onları hep sildim ve tekrardan böyle bir başlangıç yapmak istedim. İnşallah severek beğendiğiniz güzel bir video olmuştur. Keyifle izlediğiniz bir muhabbet videosu kısacası söyleyeyim arkadaşlar. Video içeriği hakkında yorum bırakırsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.